Hanımefendiler, beyefendiler, Zuhal Topal'la Yemekteyiz'in lezzet ve rekabet dolu geçen sezonunda merakla beklenen büyük final günü geldi çattı. Sezonun son final gününde sekiz kedisiyle sosyal medyayı sallayan, yemek yorumlarıyla masaları karıştıran aslen Erzurumlu yarışmacımız Asel'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Ya karşımda şahane bir aile tablosu var. Aselcim, o kucağındaki tatlılık ne?
Peri, Peri, kedimle geldim.
Meşhur Peri bu mu?
Meşhur Peri bu Gürbüz.
Elbisesine bayıldım.
Pericim, Pericim. İyi misin?
Peri kaç dil biliyor?
Ee, şu anlık üç dil biliyor. İlerliyoruz ama biraz daha.
Anne diyen meşhur kedimiz bu değil mi?
Evet, bir de oğlu.
Oğlu mu?
Oğlu da konuşuyor.
Peri'nin videosunu yayınlamıştık. Resmen anne diyor.
Evet diyor.
Pericim, anne de bakayım.
Peri.
Peri gerçekten çok tatlı. Kaç kedim vardı?
Sekiz. Aslında dokuz, bir tanesi kalbimizde sekiz.
Bunların hepsini konuşacağız. Aselcim, kimlerle geldin?
Eşimle geldim, kızımla geldim.
Maşallah boyun kadar kızın var.
Teşekkür ederim.
İsminiz?
Aleyna.
Aleyna'cığım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de çok iyiyim. Neler yapıyorsun?
Ee, okuyorum, lise üçe gidiyorum. Gastronomi bölümündeyim.
Pardon?
Gel söyle Aleyna.
Gaz.
Gastronomi mi? Ya kızının gastronomi okuduğunu niye hiç söylemedin?
Ya söylediğimi düşündüm ama unutmuşum sanırım.
Hay Allah'ım. Nasıl gidiyor dersler?
İyi, güzel, idare ediyor.
Ya kedi yüzünden çok üstüne geldiler. Senin için kedileriyle şov yapmaya gelmiş dediler.
Şova gerek yok. Zaten belli şov oldukları.
Bu arada kaç yıllık evliydiniz?
on yedi.
on yedi yılda Asel değişti mi?
Kediler belki biraz değiştirmiş olabilir.
Peki Murat değişti mi?
Yok, o ilk günkü gibi. Sevgisi, aşkı, bize olan her şey çok.
Muratçım, Asel'in doğum gününü hatırlıyor musun?
<laughs> Tabii ki.
Aha.
Nedir?
Maz.
dört Nisan.
Peki evlilik tarihiniz?
<laughs> altı Mayıs.
Oo, hemen söyledin. Eşine son olarak ne hediye aldın?
En son ne aldım hatırlamıyorum desem. Sürekli bir hediye aldığım için. <laughs>
Vay! Asel zor bir kadın mı?
Ya zor demek doğru olmayabilir bence.
Evde ben ne dersem o olur diyor, doğru mu?
<laughs> Doğru. Evde o ve kedileri ne derse oluyor.
Bu arada Peri de konuşmaya devam ediyor.
Evet, aşkım.
<laughs> İşte Peri ne derse oluyor.
Peri'nin cinsi ne?
Scottish. Scottish Long Hair kedisi.
Kaç yaşında?
İki yaşında.
Senin için hep cins kedilere bakıyor diyorlar.
Hepsi benim. Çünkü hepsi benim. Annesi doğurdu, yavrularını benimle bıraktım. Kerim doğurdu, yavrularını benimle bıraktım. O yüzden de ailemiz tamamen anneanneden, teyzeden, aladan gidiyor. Ama şu demek değildir ki ben sokak e, hayvanlarını desteklemiyorum değil. Biz hatta Gürbüz şunu da söyleyeyim. E, sokağımızda gün yapıyoruz. Ne günü? Dün Cüneyt Bey de söyledi. Toz şeker günü yapıyorsunuzdur, altın günü. Biz mama günü yapıyoruz. Aramızda paralar toplayıp sokaktaki canlar için mama yardımı yapıyoruz. Kimse beni kedilerimle vuramaz. Kedilerim demek ben demek, ben demek Asel demek. Asel ket demek.
Ya Cüneyt'le aranızda niye sürekli bir gerginlik var?
Çünkü Cüneyt bay mutsuz. Cüneyt mutsuz birisi. Böyle güzel bir ailesi olmamış, <laughs> akşamları sohbet edecek birisi olmamış, böyle kedileri olmamış. Çünkü bir kedi tarafından sevilmemiş Cüneyt.
Cüneyt Bey sanırım beni görmek istiyormuş.
Ya.
Tanışmak istiyormuş sanırım benimle.
Evet, çok istiyor.
Evet, sürekli senden bahsediyor.
Elinden düşmüyor. Kocan da kocan, kocan da kocan. Benden çok daha çok Gürbüz sofrada dile getiriyor kocan kocan. Ben o kadar değil.
Bu arada Peri Zuhal Hanım'la tanışmak için kalacak mı?
Evet. Zuhal Hanım'ı Peri ile tanıştıracağım.
Aa, sana sarıldı. Ya çok tatlısınız.
Onlar bana güveniyor, ben onlara.
Aselcim, bugün için iyi hazırlandın mı?
Bomba gibiyim Gürbüz. Çok güzel, enerjik dolu. Her zamanki Asel'im.
O zaman sezonun ve haftanın merakla beklenen son menüsünü say bakalım.
Başlangıç olarak Gürbüz, Anadolu çorbası yapacağım. Ara sıcak olarak bizim Erzurum'un meşhur etli yaprak sarmasını yapacağım. Ana yemeğim etli, fazla etli olacak. Sultan kebabı, yanında şehriyeli pilav. Salatam da bu arada domatesli, kıvırcıklı soğanlı salata.
Aa, ne salatası yapacağını unuttun mu yoksa?
Yok, ben heyecanlandım şu an.
Doğrusunu ben söyleyeyim. Domatesli, soğanlı kıvırcık salatası. Ve tatlında kocaman bir alkış.
Kadayıf dolması.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim Gürbüz.
Peri'yi kime teslim ediyoruz?
Peri'yi eşime teslim ediyorum. Evet ve şimdi Mike.
Ailenle vedalaş istersen. Hadi gidelim. Koş Asel koş.
Menüsü dört gün boyunca konuştu, konuştu, konuştu. Ben çok farklı şeyler beklerdim. Resmen klasik gün menüsü.
Ben menüyü genel olarak baktığım zaman ağır gibi görünen ama kendinden bağımsız bir menü ilan edilmiş.
Menüsü uyumlu şekilde gidiyor ama yanında koyduğu pilavı, yemeğin yanındaki pilavı yakışmamış. Salatası yakışmamış. Yani uyumlu gidiyor, uyumsuza doğru dönüyor.
Menüsü çok basit ama o kadar övmüştü ki anlatmıştı. Göreceksiniz siz benim günümde demişti. Görüyoruz.
Gürbüz, önce yeşilliklerle başlıyorum.
Hadi başlayalım. Aa, Ali abi de buradaymış. Ali abi ne haber?
Saygılar efendim, sağ olun. Hemen.
Ali abi sana yardımcı olur.
Ali abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bizim önceki markette Ahmet abimiz vardı. Buradan kendisine selamlar. O market kapandı. Artık Ali abiyle beraberiz. Ali abi Keşanlıydın değil mi?
Evet, Keşanlı efendim.
Aselcim sen nereliydin?
Erzurum.
Bu arada istediklerini Ali abiye söyleyebilirsin.
Havuç.
Taze soğan.
Aa süper, evet, yeşil soğan da istiyorum. Kuru soğan alacağım.
Peki başka ne istiyorsun?
Ee, kıvırcık da istiyorum. Kıvırcık da alabilir miyim?
Salata malzemeleriyle alışverişe başladık. Yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Bugün rakiplerim benden korksun. Çok güzel bir menüyle geliyorum.
Asel Hanım yemeklerini gayet güzel savunur. Bizim konuşmamıza fırsat bile vermez.
Sırada diğer malzemeler var. Vanilya, kabartma tozuna falan ihtiyacın var mı?
Bunları istemiyorum.
Emin misin?
Evet, eminim Gürbüz.
O zaman şuradan bakliyatını alalım.
Hemen bakliyatlarıma geçeyim. Yeşil mercimek alacağım.
Yarışmacımız hızla listesindeki eksikleri tamamlamaya çalışıyor. Eti ne zaman alacaksın?
Etimiz de hemen önce bir eti hazırlayalım. Ben daha sonra buradan alayım.
Gel hemen alalım.
Merhabalar.
Önceki markette Hakan ustamız vardı. Kendisine selamlar. Artık yeni marketimizde Mustafa Usta ile beraberiz. Mustafa Ustam nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bomba gibiyim. Ustam senden güzel bir et isteyeceğiz.
Sotelik kuşbaşı et.
Tamam. Tamam. Ne kadar olsun?
Evet, bir kilo.
Tamamdır.
Evet, bir kilo.
Peki ne eti olacak, dana mı kuzu mu?
Dana.
Dana.
Sultan kebabı dana etiyle mi oluyor?
Tabii ki de.
Kuşbaşı değil mi?
Evet.
Ne kadar istedin?
Paşalık. Evet, bir kilo.
Altı kişiye bir kilo yeter mi sence?
Yeter.
Kişi başı en az iki yüz gram olmalı sanki.
Az mı gelir?
Bence bir kilo iki yüz gram al.
Tamam.
Asel Hanım eee, birkaç tane takipçisi olan bir sözde Instagram fenomeni olarak e, buradan biraz daha bir takipçi kapmaya çalışıyor.
Alışverişimiz bitti. Hadi hemen kasaya. Damlacığım nasılsın?
İyiyim Gürbüz, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Yalnız burnuna bir şey takılmış. O ne?
Piercing, hızma diyoruz biz ona.
Aa, şöyle bir bakayım. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Aselcim, alışverişini bitirdin mi?
Evet, bitirdim Gürbüz. Etlerim de geliyor.
O zaman tebrik ediyorum. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar borcum?
dört bin dört yüz doksan yedi lira on iki kuruş.
Ben şöyle takdim.
Üstünü ben alırım. Yalnız neredeyse bütçeni bitirdin.
Evet, sanırım öyle oldu biraz.
Hadi koş koş.